Moonstar T V'den merhabalar, mutlu pazarlar. Gündem Özel'e hoş geldiniz. C H P kurultayında genel başkanlık seçimi yapıldı. Özgür Özel bin üç yüz otuz üç oyla yeniden genel başkan seçildi. Katılım oranı yüzde doksan sekiz. C H P tarihinin en güçlü destek bulan lideri konumunda Özel. Son bir yılda üç kez genel başkan seçildi. Kurultayda C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun yapay zeka ile seslendirilmiş videosu yayınlandı. İmamoğlu bağımsız ve tarafsız bir yargının kalmadığına, yaşananların bir seçimsizleştirme çabası olduğuna vurgu yaptı. Yürütülen çözüm sürecinin arkasında olduğunu belirtti. C H P iktidarında parlamenter sisteme dönüleceğini açıkladı. Herkesin eşit ve özgür olacağı bir gelecek vaat etti. Sonra Özgür Özel kürsüye çıktı. Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nu yerden yere vurdu. Neden Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı Özel? Çünkü Kılıçdaroğlu on üç yıl genel başkanlığını yaptığı partinin kurultayı yapıldığı sırada yandaş medyada C H P'ye şok suçlamalar yöneltti. Sabah gazetesine konuştu Kılıçdaroğlu. Yolsuzluğa bulaşan kim varsa hesap vermek zorunda. Bu devlet yolsuzluğa bulaşan kim varsa makamına ve konumuna bakmadan sağ kolu olsa kesip atmak, sol gözü olsa oyup çıkarmak zorunda. Hodri meydan. Sahte hesaplarla organize linç girişimleriyle geri adım atmam. Ben doğruları söyledim. Eğer bir itirazları varsa gerçek kimlikleriyle ortaya çıkıp söylesinler. Kuru gürültüye gerek yok dedi. C H P'de ahlaki bir sarsıntı olduğunu anlattı. Partinin derhal arınması gerektiğini tekrarladı. Yolsuzluk ve rüşvet sarmalı, zehirlidir. Hesap vermek her bir C H P'linin namus borcudur ifadelerini kullandı. İşte bu sözlere Özel'den çok sert yanıt geldi. C H P müesses nizamla işbirliği yapanlardan arınacak dedi. Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan yönetiminin kurduğu sisteme hizmet ettiği mesajını verdi. Müesses nizamla mücadeleden dönüş yok. Dönüşü olmayan bu yolda korkanlara da yer yok. Müesses nizama işbirlikçi olanlara, kara düzenin sesi olanlara, bu örgütlerin vermediği görevleri başka kapılarda arayanlara yer yok diye konuştu. C H P'ye kayyım atanacağı umuduyla partinin başına geri dönme planları yapan Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı. Özel, C H P arınacaksa bizi eskiye döndürmek isteyenlerden arınacak. Artık kimse bizi yenilgiye alıştıramayacak. Ya müesses nizamın paslı zincirleri milleti saracak ya da bu millet bizimle birlikte zincirlerinden kurtulacak ifadelerini kullandı. İmralı'ya gitmeme kararının da arkasında Özel. Siyaset dayatmalarla değil milletin rızasını alarak yapılır. O yüzden Partimizin aldığı karar yıkıcı değil, yapıcıdır. Çünkü menzil barışsa istikamet samimiyettir. Meclise sunduğumuz yirmi dokuz maddelik çözüm önerilerimizin meydanlarda ve komisyonda savunmaya devam edeceğiz diye de ekledi. C H P kurultayında A K P ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi kariyerinin anlatıldığı ve siyasi eleştirilerin yer aldığı bir video da yayınlandı. Kurultaya davetli olan A K P Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş yuhalamalar başlayınca video başladıktan sonra salonu terk etti. Kurultayın en dikkat çeken gelişmelerinden biri de dışarıda İmamoğlu'na özgürlük ve erken seçim taleplerinin yer aldığı tırdı. yirmi beş milyon imzanın bulunduğu tır kurultayın yapıldığı Ankara Arena önüne çekildi. Tır, adayımı yanımda, sandığı önümde istiyorum afişiyle kaplıydı. DEM Parti'nin İmralı heyeti üyesi Gülistan Kılıç, P K K lideri Abdullah Öcalan'ın sürecin başarısız olmasına ilişkin açıklamalarını kamuoyuyla paylaştı. yirmi dört Kasım'da A K P, M H P ve Demli İmralı görüşmesinde Öcalan, başarısız olması durumunda darbe mekaniği devreye girer ve bu birçok kesime yönelir sözleriyle korkusunu dile getiriyor. Öcalan iki bin on üç iki bin on beş yılları arasındaki çözüm sürecine işaret ediyor. Oradaki çözüm karşıtı odakların süreci sabote ettiğine dikkat çekiyor. Bugün de bunun olmaması için mutlaka süreci başarmak gerektiğini savunuyor. Öcalan'ın dile getirdiği darbe korkusu önemli. Sürecin başarısız olabileceği düşüncesi hakim P K K'da. Bir yandan A K P, M H P ile dirsek temasını sürdürürken diğer yandan kuyruğu dik tutmaya çalışıyor örgüt. İmralı ziyareti sonrası da P K K eteğindeki taşları döktü. Terör örgütünün çatı yapılanması K C K'nın elebaşı Bese Hozat dikkat çeken açıklamalar yaptı. Hozat, P K K kadroları af maf istemiyor, eve dönüş yasası falan istemiyor, bir grup için yasa istemiyor, bilmem şu suç, bu suça göre şey istemiyor. Hiç kimse suç işlememiş, suç işlemediği için de af istemiyor. Af suç işleyenler için yapılır. Biz suç işlememişiz ki af isteyelim. Bu insanlar özgürlük yasaları istiyor dedi. Bese Hozat, çözümün ancak demokratik reformlar ve yasal düzenlemelerle mümkün olabileceğini savundu. Sürecin başarıya ulaşmasını, Kürtlerin varlığının ve kimliğinin tanınmasını ve köklü reformlara gidilmesini istedi. Hozat'ın referansları Devlet Bahçeli ve Recep Tayyip Erdoğan. İkilinin sürekli Türk-Kürt birliğine dikkat çektiğini aktardı Hozat.
Bu birliğin yolu Kürtlerin varlığını, kimliğini tanımaktan geçer, bunu anayasal güvenceye kavuşturmaktan geçer diye konuştu. İktidarın sürece dönük yaklaşımının halen çok zayıf olduğunu belirtti. İktidarın aslında kararsız olduğunu vurguladı. Kürt sorununu demokratik siyasi temelde çözmeye halen karar vermiş değil bu iktidar. Ne zihniyeti var ne de bir çözüm programı, buna uygun bir politika geliştirmiş değil. Zihniyette bir değişiklik olmazsa bunun programı da bunun politikası da ortaya çıkmaz ifadelerini kullandı. Bu anlamda bu süreci gerçekten en iyi okuyan, hakkını vermek lazım, Devlet Bahçeli diyor. Tehlikenin derinliğini görüyor diye de ekliyor. Şırnak'ın Cizre ilçesinde dördüncü Uluslararası Melaye Ciziri Sempozyumu düzenlendi. Kaymakamlık, Valilik ve Şırnak Üniversitesi organize etti sempozyumu. Kürdistan Demokrat Partisi K D P lideri Mesut Barzani de katıldı. Burada konuşan İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu, Barzani'ye Türkçe ve Kürtçe hoş geldiniz dedi. Cumhurbaşkanı Danışmanı Gülşen Orhan da sempozyumdaydı. Vali, Hüdapar ve A K P milletvekilleri de vardı. DEM Parti sempozyumun ilk gününe davet edilmedi. DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan yok sayılarak bir yere varılamayacağını söyledi. Davet edilmemelerine öfkelendi. Son anda davetin geldiğini belirtti. Eğer hakikaten yeni bir dönemden, yeni bir süreçten bahsediyorsak böyle yaklaşmak gerekir. Aksi takdirde bütünleşme, yeniden tanımlama, bütün bunların altını doldurmak için daha çok uzar yürümemiz gereken yol ve ortaya koymamız gereken çaba artar, büyür dedi. DEM Partili Cizre Belediye Eş Başkanları sempozyumu izlemek istedi ancak girişlerine polis izin vermedi. İddiaya göre Emniyet Müdürü ile eş başkanlar arasında büyük gerilim, tartışma yaşandı. Ayşegül Doğan, Emniyet Müdürü'nün Cizre Belediye eş başkanlarını tehdit ettiğini ve şiddet uyguladığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla yeni anayasa hazırlıklarını hızlandıran A K P, referandum hedefiyle mecliste otuz yedi milletvekilinin desteğini arıyor. Saray talimatıyla yeni anayasa çalışmaları kapsamında on bir kişilik özel bir komisyon kuruldu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın koordinasyonunda çalışan ekip bin dokuz yüz yirmi birden bin dokuz yüz seksen ikiye kadar tüm anayasa metinlerini ve Türkiye'deki yönetim sistemlerini detaylı şekilde inceledi, inceliyor. Komisyon, başkanlık, yarı başkanlık ve parlamenter sistemleri karşılaştırmalı analizlerle değerlendiriyor. Siyasi istikrar, yasama yürütme dengesi, kriz yönetimi ve halkla ilişki gibi kriterler de masaya yatırılıyor. Türkiye Gazetesi'nin aktardığına göre on bir kişilik ekip hazırlıkları tamamlayınca Tayyip Erdoğan'a kapsamlı bir sunum yapılacak. Ardından toplumun farklı kesimlerinin katılımıyla geniş çaplı bir istişare süreci başlatılacak. Yeni anayasa teklifinin meclisten referandum eşiği olan üç yüz altmış oyu alabilmesi için Cumhur İttifakı dışında partilerden en az otuz yedi milletvekilinin desteğine ihtiyaç duyuluyor. A K P bu hedef doğrultusunda perde gerisinde de temaslarını sürdürüyor. Parti kulislerinde teklifin mecliste dört yüz veya üzeri oyla kabul edilse dahi referanduma gidilmesi gerektiği görüşü var. Bu yaklaşımın gerekçesi ise toplumsal meşruiyetin artırılması. Tayyip Erdoğan C H P'yi yalnızlaştırmak isterken Cumhur İttifakı'nda dengeler alt üst oldu. İmralı'ya yapılan kritik ziyaret Cumhur İttifakı'nda beklenenden daha derin bir kırılmaya neden oldu. P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın sürecin olası muhatapları arasında gösterilmesine yönelik değerlendirmeler ittifak içinde ciddi huzursuzluk yaratıyor. Bunun sancıları sürerken bir de Papa krizi patlak verdi Cumhur İttifakı'nda. İmralı ziyaretine ilişkin A K P daha temkinli ve çekingen bir tavır sergiliyor. Bu durumu Erdoğan'ın yeni müttefikleri P K K ve D E M sık sık dile getiriyor zaten. Cumhur İttifakı'nın diğer ortakları da birbirine girmiş durumda şu anda. M H P ve Büyük Birlik arasında yaşanan gerilim kamuoyunun önünde açık bir polemiğe dönüştü. Ziyaret sonrası, İmralı ziyareti sonrası ilk çıkışı yapan isim Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'ydi. Görüşmeyi terörist başının legalize edilmesi ve hukuka aykırılık olarak nitelendirdi Destici. M H P bu açıklamaya büyük tepki gösterdi. M H P yöneticileri ve partiye yakın yayın organları Destici'yi hedef alan açıklamalarını sertleştirdi. Destici geri adım atmadı. Bizim söylediklerimiz çok net, ortalamanın altında zekaya sahip ve art niyetli olmayan herkes bunu anlayabilir dedi. M H P yönetimine söyledi bu lafları. Bu kez M H P ile B B P arasındaki kriz daha da derinleşti. M H P Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir sürecin bir devlet politikası olduğunu savundu. Destici'ye yüklendi. Resmi açılışlarda, protokol törenlerinde boy göstererek saygılar arz edip türlü taleplerle bakanlık bakanlık dolaşarak maksadınız neydi? Şimdi değişen nedir? Cumhur İttifakı sizin için ne anlama geliyor diye sordu. M H P'ye yakın Türkgün gazetesi de Destici'ye fena yüklendi. Cumhur İttifakı'nın gölgesinde her imkandan faydalanan Mustafa Destici'nin terörsüz Türkiye stratejisine saldırması şüpheli bir durumdur dedi gazete.
Destici bu kez daha da gaza bastı. Dün bugün söylediklerinin tam tersini söyleyen, herkesi ihanetle suçlayanların ithamlarını ciddiye almıyorum ifadelerini kullandı. İmralı görüşmesinin P K K tarafından Suriye'deki statüye zemin hazırlayan bir süreç olarak sunulduğuna dikkat çekti Destici. İttifakın bir diğer küçük ortağı D S P de İmralı ziyaretine karşı. Genel Başkan Önder Aksakal, kapalı kapılar ardında planlanan bir süreçle meclis iradesinin Öcalan'ın ayağına gönderilmesini tarihi bir yanlış olarak nitelendirdi. Erdoğan'ın ortaklarından Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu da madem Öcalan'la görüşülmesi gerekiyor, neden elli bir kişilik komisyondan sadece üç kişi gitti? Video konferansla tüm komisyon dinleyebilirdi diye konuştu. İmralı ziyareti Saray İttifakı'nı fena salladı. A K P yaşananların farkında. Parti içinde görüşmenin siyasi açıdan yüksek risk barındırdığı, tartışmanın ittifak dengelerini bozduğu değerlendirmeleri yapılıyor şu anda. Beştepe Sarayı'nda kurulan Cumhur İttifakı İmralı depreminin şokunu yaşarken bu kez M H P Erdoğan'ın büyük bel bağladığı Papa'nın Türkiye ziyaretine ateş püskürdü. M H P ziyaretin şovu ve dini ayrıştırmayı hedeflediğini savundu. Katoliklerin ruhani lideri Papa on dördüncü Leo'ya başta Tayyip Erdoğan olmak üzere saray kabinesi ve A K P'liler müthiş bir ilgi gösterdiler. Resmi törenle karşıladılar. İznik Konsili bin yedi yüz yıl sonra yeniden yaşatıldı. Tüm dünyanın ilgi odağı oldu. M H P, Papa'nın dini ve tarihi ayrıştırmalarla hareket ettiğini, planlı bir şov yaptığını savunuyor. M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Hristiyan dünyasına yönelik planlı mesajlar içeren ve hem tarihi hem de dini ayrışmaları kaşımayı hedefleyen bu zihniyetin bir tür şova dönüştürüldüğü görülmektedir dedi. Papa ziyaretinin İznik bölümü esnasında üç yüz yirmi beş yılında yapılmış olan bin yedi yüz yıl önceki konsil toplantısı yeniden canlandırılarak gösterişli bir ayin düzenlenmiştir. Hristiyan aleminin birleşip bütünleşmesi hedefiyle Selçuklu ve Osmanlı bakiyesi Türk topraklarında düzenlenen bu maksatlı ayin kamuoyunda rahatsızlığa yol açmıştır ifadelerini kullandı. Yalçın Papa ziyaretine tepki gösterirken bir de Devlet Bahçeli'den dizi tavsiyesi verdi. A T V'de yayınlanan Kuruluş Orhan dizisinin izlenmesini istiyor Bahçeli. M H P'nin ardından Büyük Birlik Partisi'nden de Papa ziyaretine tepki geldi. İlahiyatçı kökenli olan Mustafa Destici bu gezinin sadece turistik değil açıkça politik ve teolojik bir anlam taşıdığını görmekteyiz. Vatikan'ın klasik gezi protokolü içinde ilerleyen bu ziyareti sırf kültürel diplomatik nezaket ya da masum bir anma etkinliği diye değerlendirmek saf dillikten öteye gitmez dedi. Papa'nın ziyaretini bir hesaplaşma olarak tanımladı Destici.
Hem Hristiyan dünyasının kendi iç hesaplaşması hem de bizim kadim tarihimizle hesaplaşması. Ayakta uyumanın alemi yok diyerek Erdoğan'a mesaj verdi. Papa Leo'ya tepkiler bununla sınırlı değil. üç günlük Türkiye ziyaretinde birçok ayin düzenledi Papa. Tepki gösterenlerden biri de Milli Savunma Üniversitesi Rektörü tarihçi Erhan Afyoncu. bin doksan beş yılında yapılan ayinde Papa ikinci. Urbanus'un Orta Çağ'ın en etkili konuşmalarından birini yaparak Avrupa'daki bütün Hristiyanları kutsal toprakları geri almak için Müslümanlara karşı savaşa çağırdığını ve Haçlı seferlerini başlattığını söyledi Afyoncu. Haçlıların Orta Doğu'da kurduğu devletlerin ise Türklerin birkaç asır süren mücadelesi sonucunda yok edildiğini ifade etti. Afyoncu, Papa on dördüncü Leo bir tesadüf eseri olsa gerek Haçlı seferlerini başlatan konuşmanın dokuz yüz otuzuncu yıl dönümünde yirmi yedi Kasım'da ülkemize geldi dedi. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Mutlu pazarlar. Hoşça kalın.